Merhabalar. Bugün doğrusal denklemler konusunda bir ağacın zamana bağlı boy uzama grafiğini gösteren bir etkinlik oluşturacağız. Önce zamanı gösteren bir T sürgüsü oluşturacağım. Bu T sürgüsünü 10 ile 1 değerleri arasında oluşturacağım. Adımına da 1 diyeceğim. Ardından ağacın boy uzunluğunu verecek olan fonksiyonu gireceğim. Ht eşittir 2 çarpı t fonksiyonunu girdim. Bu isteğe bağlı. İstediğimiz bir fonksiyonu girebiliriz. Buradan daha önceden yüklemiş olduğum ağaç resmini ekleyeceğim şimdi. Onu da ekledim. Ardından bir tane C noktası tanımlamam gerekiyor. Bu ağacın köşelerini konumlandırmak için. Bu da T'ye HT olacak ki bizim fonksiyonumuz üzerinde hareket edebilen bir görsel olsun. Ağacın üzerinde sağ tık yapıp ayarlar diyerek burada yer seçeneğinden köşeleri A, B ve C dedim. O da verilen koordinatlara göre ağacımı şekillendirdi. Şimdi A'nın tam orijin üstünde olmasını istediğim için 0'a 0 noktalarını girdim. B'nin de x ekseni üzerinde olmasını istediğim için T'ye 0 noktalarını gireceğim. C'yi zaten az önce T ve HT olarak tanımlamıştım. Şu an ağaç görselim fonksiyona bağlı. Ardından bir tahmin oyunu oluşturabilirim. Bunun için kullanıcıdan bir tane tahmin almam gerekiyor. Boy tahmin diye bir girdiyi kullanıcıdan alacağım. Ardından girdi kutusu oluşturdum. Ağacın T anındaki boyunu tahmin ediniz. Bunun bağlı olduğu nesne ise az önce belirttiğim boy tahmin. Bunu kendime göre ayarlayabilirim şimdi. Rengi aynı kalsın. Girdi kutusu uzunluğunu daha kısa yapalım. Ardından biraz daha net görünsün. Biraz büyütelim boyunu. Şu an tamam. Şimdi metin ekleyeceğim. Uzunluğu bildik mi bilmedik mi diye. Tebrikler. Doğru bildiniz. Bir de maalesef yanlış tahmin. Yanlış oldu.
İki tane geri dönüt oluşturdum. Bunları da ayarlayacağım. Yanlış tahminin rengini kırmızı yaptım. Boyunu yine orta yapalım. Gelişmişten nesneyi gösterme şartı bizim kullanıcıdan aldığımız boy tahmin yanlış tahmin dediği için eşit değildir. Bizim boyumuz olan HT'ye ise bu yazı görünsün demek. Aynı işlemi doğru bildiğiniz kısmı için yapacağım. Bunu da orta diyelim. Rengini doğru olduğu için yeşil yapalım. Ardından gelişmişten boy tahmin eşittir HT ise bu yazı görünsün diyelim. Şimdi çalışıyor mu ona bakalım. Ama ondan önce şu eksenler üzerindeki, yani y ekseni üzerindeki sayıları göstermeyelim. Çünkü bu bir tahmin oyunu ve tahmin yapılacak sayıların görünmesi çok da mantıklı olmuyor. Şu an T'm2, T anındaki boyum fonksiyona göre 4 olması gerekiyor. Evet, doğru. 5 girelim, yanlış bir değer. Evet, yanlış. Bu kadar. Şimdi açıklamalar ekleyebilirim buraya. X ekseni zamanı, Y ekseni ağaç boyunu temsil eder. Bu şekilde T'yi değiştirerek farklı tahminlerde bulunabiliriz. T4 iken de 8 olacaktır bu şekilde.